Herkese merhaba. Ben Gizem Özyaşar, namı değer Astrocici. Siz beni Astrocici olarak biliyorsunuz. Bugün sizlerle e, yılın ikinci Merkür Retrosu'nu e, İkizler Burcu'nda olacak. E, on Mayıs'ta başlayacak. E, sürekli ismini duyduğunuz o Merkür Retrosu'nu konuşacağız. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve hatta içinizden gelirse yorum yapmayı lütfen unutmayın. Ve bunları yapanların umarım Merkür Retroları daha da kusursuz geçer, daha da sorunsuz geçer ve her şey güzellikle hallolur diyorum. Merkür Retro ne? İlk önce onu bir e, biz konuşalım. Merkür Retro yılda üç veya dört kez olabilecek olan bir gökyüzü durumu. E, retro dediğimizde herkesin aklına ilk gelen bu Merkür'ün geri gitmesi gelmesin aklınıza. Merkür çok hızlı bir gezegen olduğu için hızını yavaşlatıyor ve böylelikle dünyaya birazcık daha yakınlaşıyor. Bu olayların e, aksaması, bozulması e, gibi durumlarda dünyanın yaklaş, yaklaşınca dünyanın manyetik alanının bozulmasından kaynaklanıyor aslında. E, Merkür nedir aslında? Bizim e, iletişim, seyahat, kuzenlerimiz, yakın çevremiz, eğitimlerimiz gibi durumları temsil eder ve biz bu durumlarla alakalı her Merkür Retrosu'nda bazı aksaklıklar, bazı duraksamalar, bazı engellerle karşılaşabiliriz. Şunu belirtmem gerekiyor ki Merkür Retro asla böyle bir sıkıntılı bir durum değildir. Yani Merkür Retro bize geçmişte tamamlayamadığımız durumlara, enerjileri, bitmeyen enerjileri yeniden karşımıza çıkarır aslında. Ve böylelikle bunları tamamlamamızı ister. Geçmişe gitmemizin, eski sevgililerimizin karşımıza yeniden çıkması, yeniden gelmesi aslında bu yüzden oluyor. Bizim durmamız gereken yerlerde birazcık yavaşlatacak, almamız gereken dersleri verecek, bitmeyen enerjileri yeniden karşımıza çıkartacak ve bu konuları tamamlamamızı isteyecek. Aslında Merkür Retrosu'nun bizden istediği bu. Yani gezegenler bizim kötülüğümüz için asla çalışmıyor. <laughs> Bunu biliyorsunuz zaten. Ee, aslında onlar e, bizim e, bu tekamül yolumuzda daha iyi, daha emin adımlarla ilerlememiz için çalışıyorlar. Böylelikle Merkür Retrosu'nun konularını bir daha sayacak olursak eğitim, yazılı ve sözlü anlaşmalar, bunların hepsi içine giriyor. Yolculuklar, seyahatler, tatil planları, bunlarla alakalı zaten kendi burcunda, yani İkizler Burcu'nda başlayacak bu retro. Retro bu arada on Mayıs'ta başlıyor arkadaşlar. yirmi üç Mayıs'a kadar İkizler Burcu'nda dur- duracak. İkizler Burcu'ndan sonra yirmi üç Mayıs'ta bir Boğa Burcu'na geçişi var. Ve üç Haziran'a kadar da aslında Merkür Retromuz devam edecek. Ama şimdi bu on Mayıs üç Haziran Bir Merkür Retrosu var. Bir de Merkür Retrosu haricinde daha da e, önemli olan, daha da sıkıntılı olan aslında. Yani daha da böyle hani Merkür orada bir kafasının çok daha fazla karıştığı S pozisyonları dediğimiz pozisyonlar var. Bunlar zaten bir hafta öncesi bir hafta sonrası okey ama e, gölgeli yanlar bunlar. S pozisyonuna gelirsek e, mesela sekiz Mayıs'ta S pozisyonuna başlıyor. on Mayıs'ta tamamıyla retrosu başlıyor. Bitişinde ise üç Mayıs'ta e, S pozisyonu başlıyor. beş, beş Mayıs gibi S pozisyonu bitiyor. Özellikle bu iki tarih, yani sekiz on Mayıs ve üç beş Haziran çok daha dikkatli olmamız gereken zamanlar, S zamanları. E, Merkür İkizler Burcu'nun konularını tabii ki de aktifleştirecek ama e, Haziran'ın böyle sonlarına doğru bir boğa konuları da aslında bir gündem olacak. Boğa konuları nedir? Toprak, alım, satım, ev gibi konular da aslında işin içine girecek. E, İkizler'de olduğu süreçte tabii ki de teknolojik aletlerimize birazcık böyle bozukluklar, aksamalar gibi durumlar gelebilir. Bunu zaten biliyorsunuz artık, çok popüler <laughs> oldu bu Merkür Retrosu. Herkesin diline pelesenk olan bir şey. Ama şöyle bir durum var. Bunu da belki hani önceden duymadınız ama Merkür Retro'da bozulan elektronik aletlere, teknolojik aletlerin aslında Merkür bitimi sonrasında yeniden kendi kendine eski performansına döndü ve yeniden çalıştığı aslında bazı durumlarda gözlenmiştir. Yani bunun için birazcık böyle Merkür Retro zamanlarında karar vermemek, hani çok e, acil değilse o sorunumuz belki biraz bekletmek, o durum için bu telefonumuz olabilir, bilgisayarımız olabilir. Tabii bunlar birazcık e, daha özel durumlar olduğu için ama bazı e, teknolojik aletlerin gerçekten retro bitimi sonrasında yeniden çalışma ihtimali var. O yüzden panik olmuyoruz. E, bize düşen ne bu konularda? Bize düşen arkadaşlar yedeklememizi yapmamız. Yani hani hazırlıksız yakalanma. Merkür hazırlıksız yakalanı sever aslında. Onu tutar, avlar ve çeker. Merkür zihin gezegenidir. Zihni aslında bu süreçte bizim karıştıracak, kurcalayacak. Aslında bize böyle yanlış kararlar vermeye yetecek. Bunların ağına, yani Hermes'in, yani Merkür'ün ağına düşmemeye gayret edelim. Biz de bunu aklımızı kullanarak, önceden yedekleyerek, önceden işte sözleşmelerimizi yaparak, taşınmalar, özellikle taşınmaları bu döneme böyle bir çoklaşır. Özellikle bu dönemde böyle bir yoğunlaşır. Ev sahibiyle aslında konuşup anlaşmaları Merkür Retro öncesi veya retro sonrasında yapabilirsek belki bizim için daha iyi olabilir. Özellikle seyahatlerde bu e, bavul karışıklıkları, valiz karışıklıkları, e, cüzdan kaybetme, işte rezervasyon karışıklıkları çok sık yaşanan durumlardan, bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. E, eğitim konularında sınavlarla alakalı önemli, özellikle bu döneme e, denk gelen sınavlarda e, maalesef karışıklıklar yaşayabiliyoruz. E, bunlar da tabii bizim e, Öğrencinin ya da hani sınava giren kişinin bilgisi daha haricinde olduğu için birazcık tabii kadersel çalışıyor bu konular. Ama sonradan hak yeniden gelmesi, hakkına yeniden kavuşması gibi durumlarda yaşanabilir. Başka aslında başka bir konu olarak da eski sevgililer <laughs> konusu kaldı. Tabii bunu herkes bekliyor. Eski sevgilim döner mi? Döner arkadaşlar. Yani çünkü kendi evinde yapıyor. Sonra Venüs'ü böyle e, Boğa burcuna e, ziyaret edecek. Venüs'ün yönetici gezegenliğini yaptığı ki burada da özellikle böyle bir sevgililerimizle alakalı çok büyük bir gündem olabilir eski sevgililerimizde. Ama şöyle bir durumu var. Bitmiş bir enerjiyi asla başlatmaz. Eğer bitmemiş bir enerji varsa aramızda o gelir ya da biz gidebiliriz. Yani hani biz de gidebiliriz. Biz, biz belki e, öyle bir enerji bitmediğini hissederiz. Biz, biz de gidebiliriz, onlar da gelebilir. Böyle bir iletişim olabilir. Ama bu iletişim çok iyi düşünmek lazım. Yani işin özü arkadaşlar, gelen sevgililere ne için geldiğine, bir birazcık ne yapmak istediğine, amacının ne olduğunu buraları bir ilk önce iyice düşünüp, iyice konuşup, karşılıklı konuşup bunları halledip ilişkiye tabii ki de başlayabiliriz. Yani başlayamayız diye bir durum yok. Belki de bitmemiş bir enerjidir ve bitmemiş bir enerji bu zamanı bekliyordur. Bu tamamen kişinin haritasıyla alakalı bir durum. Ee, burada mesela Merkür Retro hangi evlerinize düşüyor? Yine yükselen burcunuza göre Merk, e, ikizlerin hangi evlerinize düştüğünü varsayarak e, burada hani o evlerle alakalı birazcık daha e, koruma altına alabilirsiniz bu konularla alakalı diye söyleyebilirim. S pozisyonları da söyledik. Bir de şöyle bir durum var. yirmi beş Mayıs'ta Plüto'yla bir üçgeni olacak Merkür Retroyken. Şimdi böyle bir durumda Plüto biliyorsunuz en büyük değiştirici ve dönüştürücü gezegen. Merkür Retro'da geçmişten getiriyor. Geçmişten getirdiği konuları Plüto Retro ile etkileşime girince burada kalıcı değişiklikler söz konusu. Evet, geçmişten getirdiğimiz bir türlü değiştiremediğimiz durumları alıyor Merkür Retro, Plüto'ya atıyor golü. Plüto da orada kalıcı olarak orayı değiştiriyor. Ee, horoz seslerini duymuş olabilirsiniz. <laughs> Kırsal bir yerde yaşıyorum. Ee, o yüzden bunlarla bazen karşılaşıp bunları duyabiliriz. Şimdilik bu kadar. Ee, başka videolarda görüşmek üzere. Çok çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Ee, sıkıntısız ve aksama olmadan yaşayacağınız bir Merkür Retrosu diliyorum. Görüşmek üzere.